İnanmış bir dava insanı, çıraklı, çıraklı olmayan bir ustalık beratına sahiptir. Ülkücüyü ülküsüyle buluşturup kaynaştıran, insana ve hayata eşlik eden, bir fikir ve düşünce derinliğine kavuşturan engin ve ezeli davasıdır. Tarihin bir döneminde ben Türk'üm diyen ilk kahraman ecdadımız davamızın köşe taşıdır. Milliyetçi, ülkücü gençlik duruşuyla, duygusuyla, durgunluğu yenen bıçkınlığıyla, imanlı kalbiyle, zeka fışkıran kafasıyla vardır, var olacaktır. Buna da hiç kimse mani olamayacaktır. Ülkü ocakları Türk gençliğinin buluşma potası, toplanma alanıdır. Ülkücü nesiller ülkesine de, ülkülerine de gözü gibi, canı gibi, yari gibi bakmaya yeminlidir. Biliniz ki sizlerle iftihar ediyorum. Ülkü ocaklarıyla övünüyor, Türk gençliğine güveniyorum. Türklüğün bir fikir kalıbına dökülmesinde, Türkçülüğün bir eylem haline dönüşmesinde, Turan ülküsünün gönüllere düşmesinde emeği, gözü, nuru, alın teri bulunan büyük ve fikir ve ülkü adamlarımızı rahmetle anıyorum. Devletimizin kurucusu Aziz Atatürk'ü, silah ve dava arkadaşlarını, muhterem ceddimizi, başbuğumuz Alparslan Türkeş'i, dava şehitlerimizi, ülkücü nesillerin yetişmesinde katkısı bulunan fakat şu anda hayatta olmayan büyüklerimizi rahmetle, minnetle, özlemle yad ediyorum. Davamızın onurunu yere düşürmeden temsil eden gazilerimizi, Yusuf yüzlülerimizi, tüm dava arkadaşlarımızı elbette itibarımız ve geleceğimizin teminatı büyük Türk gençliğini muhabbet ve hürmetle selamlıyorum. Rabbim gördüklerimizden geri koymasın. Rabbim Türk gençliğinin önünü açık etsin. Rabbim milliyetçi ülkücü mahcup ve mağlup ettirmesin. Yolunuz, bahtınız, alnınız açık olsun. Dedem Korkut'tan esinlenerek niyaz ediyorum ki, yerli kara dağlarınız yıkılmasın, gölgeli kaba ağacınız kesilmesin, taşkın akan güzel suyunuz kurumasın. Rabbim sizleri kem gözlerden, nazarlardan, belalardan, kötü nimetlerden her zaman esirgesin.